Merhaba sevgili izleyenler. Türkiye'nin endüstriyel boyutta havacılık, savunma ve uzay tarafını konuşacağız. Özellikle son 3 dönemdir 2 yılda bir yapılan bir fuara, Saha Expo'ya vurgu yapmak istiyorum. Çünkü konuğum Saha Expo'nun yöneticisi, Genel Sekreteri İlhan Bey. İlhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir fuar bizi bekliyor? Kimler gelecek? Nasıl bir etkinlik söz konusu olacak Türkiye adına?
2022 yılının en önemli teknolojik etkinliği. Aynı zamanda biraz önce sizin söylediğiniz gibi havacılık, savunma alanlarındaki Türkiye'nin gelmiş olduğu noktanın uluslararası pazarlara çıktığı en önemli etkinlik. Bizim tarafımızdan baktığımızda. Ancak Saha Expo olarak baktığımızda Saha Expo artık bir dünya markasına dönüştü ve çok önemli bir ivmeyle de, ciddi bir ivmeyle de gelişmeye devam ediyor. Burada <clears throat> hali hazırdaki fuarımıza 57 ülke katılım sağlıyor. Bir yabancı başbakan ağırlayacağız. 10 tane yabancı bakan ağırlayacağız. Ve
Genelkurmay Başkanı.
Genelkurmay başkanları, kuvvet komutanları, işte emniyet genel müdürleri veya işte savunma sanayindeki çok önemli firmaların CEO'ları statüsünde çok önemli miktarda delegasyon ağırlayacağız. Yani bu aşağı yukarı 200'ü geçiyor.
Katılım, şirket katılımı tarafında ne tarz bir ağırlık var? Savunma mı daha ağır, uzay mı, havacılık mı?
Şimdi şöyle, bizimki bir endüstri fuarı.
Evet.
Yani burada bizim firmalarımız sadece savunma platformları üreten firmalar değil. Savunmaya da, sivil havacılığa da, uzaya da üretim yapan endüstriyel firmaların bir sanayi ihtisas fuarı bu. Oyun değiştirici diye konseptleri değiştiren, doktrinleri değiştiren teknolojilerin bir fuarı diye adlandırıyoruz bu fuarı. Ve o şekilde de şey yapıyoruz. Onun için mesela şimdi bu fuarda gerçekten hem yerli anlamda hem yabancı firma katılımları anlamında bu şekilde ürünleri olan firmaların ürünlerinin daha ön planda olduğu. Yani mesela işte insansız sistemlerin, robotik sistemlerin, elektronik harplerin, akıllı mühimmatların, ondan sonra işte insansız deniz araçlarının gibi deniz, kara, hava, bütün buralardaki
Deniz, kara.
Bu oyuna dahil olan robotların diyeyim, robotların endüstrisinin bir fuarı.
Evet. Yazılımların, yapay zekaların
İşte yazılımlar, yapay zekalar, işte <clears throat> gerek malzeme boyutunda gerek işte parça komponent boyutundaki önemli gelişmelerin olduğu şeyler. Mesela şimdi bu fuarda <clears throat> çok miktarda yeni ürün lansmanı yapılacak. Yani ilk defa bu fuarda basına duyurulacak, lansmanı yapılacak ürünler olacak. Bu aynı zamanda bu fuarda ciddi de bir yabancı firma katılımı da söz konusu. Aynı zamanda biz bu firmaları sadece Türk firmalarla değil, kendileri gibi dışarıdan gelen yabancı firmalara da etkileşime sokma gayreti içerisindeyiz ki yani şu vurguyu özellikle yapıyoruz. Türkiye artık bizim sektörümüz açısından bir pazar ülkesi değil. Saha Expo'ya gelecek olan firmalar buradaki uluslararası ortamın, uluslararası pazarın bir parçası olmak üzere gelsinler ve buraya gelen diğer ülkelerden gelen firmalarla da, delegasyonlarla da ki 119 tane ticari delegasyon var. 28 ülkeden gelen.
etkileşime girsinler istiyoruz.
Evet, onlarla etkileşime girsinler. Dolayısıyla bir uluslararası fuar hüviyetinde cereyan etsin.
Saha İstanbul, İstanbul'daki havacılık ve savunma şirketlerinin kümelenmesi olarak doğmuştu. Çok hızlı bir şekilde, hızlı da demeyeyim yani bu noktaya geleceğini ummuyorduk açıkçası. Ve o kümelenmeden hem Türkiye'de, İstanbul'da bir etkileşim yapıldı. Şirketler birbirini tanıdı, ürünlerini birbirlerine tanıtıp eksiklerini tamamladılar. Hem de siz bunu hızlıca bir fuara dönüştürdünüz. 2 yılda bir yapılan fuar ortaya çıktı. Bunda işte Haluk Bayraktar da başkanlığınızı yapıyor. Baykar Teknoloji Genel Müdürü. O yandan Selçuk Bayraktar zaten uluslararası camiada çok fazla o insan savaşlarında ön planda. Onların bu fuara, Saha Expo'ya katkısı ne? Özellikle insan savaşlarımızın katkısını ne oranda görüyorsunuz?
Tabii bu bizim o sistemler artık dünyanın diline pelesenk oldu. Yani artık bir sembol sistemler, özellikle mesela Ukrayna'nın direnişinin sembolü haline, yani hatta şöyle bir terim yanlış olmaz yani Ukrayna'nın Che Guevara'sı TB2'ler oldu yani.
Ne bu?
Böyle bir şey, böyle bir noktaya geldi. Bunlar tabii ilgi çekiyor. Türkiye'nin marka değerine katkı sağlıyor.
Burada Saha İstanbul,
Fuar özelinde baktığınızda
evet. Şimdi Saha İstanbul, evet İstanbul'da doğdu. İstanbul Ticaret Odası Sanayi İhtisas Komitesi'nde doğan bir kümelenme ama şu anda 35 şehirden 876 firmaya ulaştık.
yani sınırları çoktan geçti.
Yani artık
Türkiye ölçeğinde bir
Türkiye ölçeğinde, sadece Türkiye ölçeğinde değil, biz Avrupa Kümeler Birliği üyesiyiz.
Evet.
Avrupa Kümeler Birliği'nin de
En büyükleri.
en büyük kümesi haline geldik. En büyüklerinden biri değiliz. En büyük kümesiyiz.
Evet.
Çünkü Aerospace Valley'in 804 firması var. Biz sadece şey olarak değil, bu firma sayısı itibariyle değil, hem ciro hem istihdam itibariyle de artık Avrupa'nın en büyük kümesiyiz.
Ben de onu diyecektim. Yakaladığınız bir büyüklükten hareketle mi yola çıktınız yoksa sayı, ciro?
Yok, hayır.
Çünkü Türkiye'de adet bu. Bir şey yakalanıyor.
Hayır.
En büyük biziz diyor ama bakıyorsun ciroda değil.
Hayır, hayır. Şöyle, biz Saha Expo'ya 2018'in başında karar verdik.
Evet.
Dolayısıyla o zaman biz en büyük değildik. Saha Expo da bizimle beraber büyüdü yani aynı zamanda. Saha Expo da bizimle beraber büyüdü. Yani bir büyüklüğün üzerine oturmuş bir şey değil.
Değil, evet. Büyüttünüz.
Birlikte büyüttük yani 2018'de ilk fuarımızı gerçekleştirdik. Hatta ona son dakikada karar vermiştik. Tek bir salonda yapabildik 135 firmayla. O bizim için güzel bir tecrübe oldu o. 2020'de yapacaktık. Pandemi nedeniyle 2020'ye ertelemek zorunda kaldık ama o dönemde şeyi yaptık, sanal fuarı yaptık.
Evet.
Şu anda da zaten çok önemli bir noktaya geldi. Yani artık Türkiye'nin uluslararası bir markasına dönüşmüş durumda. Bir de bu fuarda esas bu fuarın şöyle de bir özelliği var. Bu fuarda biz görücüye çıkıyor olacağız. Yani işte şey gibi, Eurosatory gibi, işte DSI gibi önemli fuar organizasyonlarıyla MOU'lar imzaladık. İşte o fuarlara şey getiren ajanslarla, firma getiren ajanslarla MOU'lar imzaladık. Onlar bu fuarın yabancı firmalar için ne kadar doğru bir fuar olduğunu anlamaya geliyor olacaklar. Dolayısıyla o anlamda da bu fuar aynı zamanda bir görücüye çıktığımız bir fuar. Eğer biz vaat ettiğimiz katma değeri üretmeyi başarıyor olursak, o zaman 2024'teki fuara o firma şeyler, o organizasyonlar kendi portföyleriyle geliyor olacaklar buraya.
Burada merak ettiğim fuarda mesela ne kadar büyüklükte bir fuar olacak?
Fuar 60...
Toplamda kaç şirket katılacak? Salon kaç tane?
Evet, şöyle 6 salonda 60 bin metrekarede yapıyoruz. 60 bin metrekareye çıktı fuar.
Evet.
Bu 60 bin metrekarede <clears throat> aslında 6 salon bu. Fakat sağdaki salonlar tek blok, evet şeyde İstanbul Fuar Merkezi'nde, Atatürk Havalimanı'nın hemen üst tarafında.
Yeşilköy'de. Şimdi.
Sağda 3 salonumuz var ama perdeleri kalkıp tek blok halinde kullanıyoruz sağ tarafı.
Evet.
Fuayenin sağ tarafını. Fuayenin sol tarafında 3 salonumuz var yine aynı şekilde. Ve burada bir şey yaptık, değişiklik yaptık. Yani bir fuar yerleşimine yeni bir yaklaşım getirdik. İstiklal Caddesi gibi şöyle ilk fuarın girişinden, sağdaki ilk fuarın girişinden sağdaki ilk fuarın çıkışına yarım elips şeklinde İstiklal Caddesi gibi bir yürüme yolu oluşturduk. Oralara meydanlar koyduk. O meydanlarda işte şehir mobilyalarımız olacak vesaire. Dolayısıyla ve o meydanlara da böyle OEM dediğimiz kritik firmaları koyduk. İşte Aselsan gibi, Aselsan Meydanı, Roketsan Meydanı, işte Havelsan Meydanı, Baykar Meydanı gibi meydanlar var.
Evet.
8 tane meydanımız var böyle. Bizim 555 tane kendi firmamız katılacak.
Katılacak.
Standlı olarak katılan 83 tane yabancı firma var ama yani yabancı stand var. Burada 220'ye yakın firma katılıyor bu 83 standta.
Evet.
Dolayısıyla 60 bin metrekarenin tamamını doldurmuş durumdayız. Tabii burada sadece olay fuar değil. Burada başka şeyler de var.
Onu soracaktım.
Mesela
Konferans, arka planda organizasyon, anlaşmalar, ikili görüşmeler.
evet. Şimdi burada şöyle iki tane panel alanı var. Bu panel alanında 9 tane uluslararası panel yapılacak. Bunların 4 tanesi yabancı katılımlı şeyler, paneller. Yani panelistleri yabancı olan, yabancıların da olduğu paneller. Aynı zamanda 2 tane keynote speaker var uzayla ilgili. Aynı zamanda bir proje sunum alanımız var. Firmaların herkesin dikkatini çekebilecek projelerini sunabildikleri bir alan, yani bir sunum alanı tahsis ediyoruz. Sonra iki ayrı yerde imza etkinliklerini yaptığımız, imzaların atılacağı bir Milli Savunma Bakanlığı tarafında, bir Savunma Sanayi Başkanlığı tarafında iki ayrı yerde imza salonumuz var. Biz fuara katılan bütün firmaların neler sattıklarını, neler satın aldıklarını, hangi sektörlerle işbirliğine girebildiklerine dair dataları topladık. Bunları merge ettik ve buralardan firmaların özelinde, yani Güntay Şimşek AŞ, sen bu fuarda şunlarla müşterin olarak görüşebilirsin ve şu konuları görüşebilirsin. Şunlarla tedarikçi alternatiflerini olarak görüşebilirsin. Şunlarla işbirliğini konuşabilirsin diye böyle bir firma özelinde bir enformasyon dağıtıyoruz. Daha sonra Saha Match arayüzünü açacağız. Oradan da bu firmaların taleplerini oraya girmelerini, yani bizim o verdiğimiz şeyi kullanarak, bilgilendirmeyi kullanarak kim kiminle görüşmek istiyorsa o taleplerini girmelerini isteyeceğiz. Bu onların takvimini netleştirecek. Yani karşılıklı mail konfirmasyonlarından sonra hangi gün hangi saatte kim kiminle görüşecek, bunların altyapısı oluşmuş olacak. Böyle bir imkan sunuyoruz şeye.
Ben şeyi merak ediyorum. Bu SAHA Expo'da böyle ilginç hikayeler var diye biliyorum da.
Yani birbirleriyle tanışıp yeni değerler, markalar, ürünler yapan, şirketi büyüten, şirketin yönünü değiştiren.
Evet, o şekilde çok fazla oluyor. Mesela geçen fuarda aşağı yukarı sırf benim tanık olduğum 8-10 tane öyle hikaye var. Hatta bir kısmını biz şimdi saha girişim kapsamına aldık. Onlara şey aldırıyoruz. Yatırım al. Mesela yine o saha girişim dediğim için oraya geçiş yapmak istiyorum. Yine bu fuardaki en önemli faktörlerden birisi de scale up seviyesine gelmiş. Artık özür dilerim.
Türkçe konuşalım lütfen.
Artık fatura kesebilecek duruma gelmiş.
Sık. Ha. Evet, artık üretim.
Prototipi ortaya çıkmış. Ondan sonra hatta belki fatura kesmiş firmaların yatırım almalarını sağlamak adına bir gayret de olacak bu fuarın içerisinde. Onlara özel bir yer ayırdık. Yani şeylerin bu şekilde 15 tane bizim yatırım desteği vermek kararı aldığımız firma var. O firmalara mesela yer tahsis ettik. Onlar yatırımcılarla buluşturulacak. Ama aynı zamanda biraz önce söylediğim şey vardı. Firmaların datalarını topladık demiştim.
Evet.
O datalardaki sorulardan bir tanesi de yatırım ihtiyacınız var mı? Varsa hangi konuda ne kadarlık yatırıma ihtiyacınız var? Bu dataları da topladık. Şimdi bunları bizim saha girişimin portföyündeki yatırımcılarla paylaşıyoruz. Dolayısıyla onlardan herhangi bir bu taleplere reaksiyon göstermek isteyen şeyleri de bu fuarda buluşturuyor olacağız. Yatırımcılarla onları da bu fuarda buluşturuyor olacağız.
Şimdi fuar 4 gün devam edecek ya, sonrasında Metaverse'den bahsediyoruz.
Evet, bu fuar aslında bir tane fuar değil, iki tane fuar. 25-28'inde şey bitiyor, fiziki tarafı bitiyor. Sonra 1 Kasım 1 Şubat arasında Metaverse başlıyor.
Metaverse bölümü başlıyor. Evet.
Metaverse de dünyada bir ilk. Firmalar halihazırdaki fiziki fuarda sergiledikleri ürünlerini, hatta sergilemedikleri ürünlerini hepsini sisteme yükleyebiliyorlar.
Ürünlerin nerede sisteme
O ürünlere ilişkin işte şeyler her türlü işte videoydu, katalogtu, şuydu, buydu, bunlar tamam, onlar konabiliyor. Ama bunun yanı sıra orada avatarlarıyla doğrudan fiziki fuarda olduğu gibi etkileşime geçebiliyorlar.
temasa geçecek.
Aselsan İştiraki Bites diye bir firmamız var. Ondan sonra Bites'le yapıyoruz bu işi.
Evet, biliyorum.
Bu saha markasının ihtiyacı üzerinden geliştirilip dünyanın önüne çıkabilecek bir şey çıktı ortaya.
Ürün.
Bir ürün çıktı, bir sistem çıktı ortaya.
O zaman biz de tüm Türkiye'deki havacılık, savunma ve uzay alanına ilgi duyan, bu alanda çalışan, bu alana girmek isteyen şirketlere şimdiden haberdar edelim. 25 ve 28 arasında Türkiye için çok çok önemli bir fuar. Çünkü Türkiye'nin son yıllarda en önemli hikayesini yazdığı bir alandan bahsediyoruz. İhracatın giderek yükseldiği ama nitelikli, teknolojik ürün ve Türkiye algısını yukarı çeken ürünlerin olduğu bir sahadan bahsediyoruz. Tüm Türkiye'deki müteşebbisleri de davet ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Hem bu organizasyonu bu şekliyle, başarılı bir şekilde düzenlediğiniz için hem de programımıza katıldığınız için.
Ben de bu imkanı sunduğunuz için, bu bilgilendirmeleri halka erişimde destek sağladığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.